Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Sevgili Özgür Erdursun'un kanalından ve E Tv Türkiye'den ortak yayındayız. Emeklilikte yaşa takılanları konuşacağız. Bitmeyen formüller <laughs> yine gündemde. Merhaba Özgür Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum Şebnem Hanım. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür, sağ olun, var olun. Şimdi her iki kanalın izleyicilerine de hatırlatmak istiyorum. Hem Özgür Bey'in kanalından takip eden hem de E Tv Türkiye'den bizleri takip eden bütün arkadaşlarımızdan kanallarımıza abone olmanızı rica ediyorum. Beğen butonuna mutlaka basmanızı rica ediyorum ve katıl butonuyla bizlere katılmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda canlı yayın süresince altta süper sticker ve süper chatlerle bizleri desteklemenizi, kanallarımızı daha da etkin hale getirmenizi rica ediyorum. Bunu hep söylüyorum. Bu kanalların patronları sizlersiniz. Siz yönlendiriyorsunuz hem E Tv Türkiye'yi hem Özgür Bey'in kanalını. O anlamda bütün bu söylediğim destekleriniz bizler için çok çok önemli. Abone olun, beğen butonuna basın. Katıl butonuyla bize katılın. Süper sticker ve süper chatlerle bizi destekleyin. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün emeklilikte yaşa takılanların geldiği son noktayı tüm detaylarıyla konuşacağız. Biliyorsunuz EYT Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özüpak pazar akşamı önemli açıklamalarda bulundu. Miting tarihi verdi. AK Parti'yi samimiyetsiz buluyorum dedi. İlk defa bu kadar net ve aslında somut bir şekilde bir yol haritası belirledi ve ilk defa aslına bakarsanız biraz böyle siyaseten de yorum yapmış oldu ve bazı şeyleri işaret etti artık. Benim tenceremi kaynatmayan hiçbir siyasi partiyi istemiyorum. Benim tenceremi kim kaynatacaksa o siyasi partiye yöneleceğiz hepimiz dedi. İlk defa böyle bu kadar net konuştu Özgür Bey. Bütün bunları değerlendireceğiz ama önce isterseniz biliyorsunuz ki bugün bu 5 formülden bahsedildi. Türkiye Gazetesi'nin 5 formülünden. O formülleri böyle bir tek tek değerlendirelim. Sizden rica ediyorum. Efendim? Evet, ben şimdi buradan zaten şey yapacağım. Önce isterseniz Özgür Bey bu formülleri değerlendirelim. Bu formüller ne demek istiyor? <laughs> Kimleri kapsayacak? Bütün bu formüller aynı anda mı gelip seçenek olarak sunulacak? Yoksa bir tek formül üzerinde mi durulacak? Bütün bunları değerlendirmenizi rica edeceğim sizden. İsterseniz böyle formülleri tek tek okuyayım ben. Onun üzerinden gidelim, olur mu?
Olur, olur.
Tamam. Şimdi diyor ki öncelikle kısmi emeklilik seçeneği. İlk seçenek kısmi emeklilik formülü. Buna göre 9 Eylül 1999 öncesinde sigortalı olanlar 10 yıl prim ödeyerek emekli olabiliyor. Bu kapsamda 3600 günü tamamlayanlar kadınsa 50, erkekse 55 yaşını da doldurmak şartıyla emekli olabiliyor diyor. İlk formül bu.
Bu bir formül değil.
Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasa çıkarsa şayet, biz zaten geçmişte bunu söylemiştik. Geçmişte videolarımızda da var bunlar. Emeklilikte yaşa takılanlar emeklilikte yaşa takılmasalardı şayet iki türlü emekli olurlardı. Birincisi 18 yaşından sonra kadınlar 20, erkekler 25 yıllık sigortalık süresi ve 5000 gün. İkincisi de kadınlar 50, erkekler 55 yaşında 3600 prim günüyle emekli olabilirlerdi. Yani EYT yasası bugün çıkarsa şayet bu bir formül değildir. Zaten uygulama bu yönde olacaktır. Bu bir formül değildir. Birincisine geçtik.
İkinci formül. Bu bir formül değildir. Sigorta süresi formülü diyor. İkinci seçenekte ise 1999 öncesindeki emeklilik şartları masaya geliyor. Aslında herhalde EYT'lilerin istedikleri bu mu? Buna göre kadınlarda 7200, erkeklerde 9000 gün sigortalılık süresini tamamlayanların yaş şartına bakılmadan emekli olması mümkün hale geliyor diyor ikinci formülde.
Evet, biz bunu da daha önceden konuşmuştuk. Bu durumda da emeklilikte yaşa takılanlar prime takılırlar. Normalde 5000 prim günü istenirken kadınların 7200, erkeklerin 9000 prim gününe tabi olarak emekli olmaları demek SSK'lıların emeklilikte prime takılmaları anlamına gelir. Normalde Bağkur'da zaten kadınlar 7200, erkekler 9000 gün. Emekli sandığında kadınlar 7200 gün, erkekler 9000 günle emekli oluyorlar. Şayet EYT yasası çıkmasaydı kadınlar ve erkekler SSK'da 5000 günle emekli olacaklardı. Prim gün sayısı kademeli olarak 5975 güne kadar çıktı. Tekrar SSK'da kadınları 7200, erkekleri 9000 güne tabi tutmak demek EYT'de bir çözüm olmaz. EYT'de emeklilikte yaşa takılanları emeklilikte prime takmış anlamına geliyor. Yani EYT gider, EPT gelir. Emeklilikte prime takılanlar olur. Bu da mantıklı bir formül değil. Aslında bu bir formül de değil. Bu da kesinlikle bir formül değildir. Bunları kim yazdıysa, bakın Türkiye Gazetesi'nin şu anda biz haberini okuyoruz. Sabah gazetesinde de varmış bu.
Evet.
Bunları kim yazdıysa yani bu işten biraz uzak ve çok da doğru bir haber değil bence bu. Belki de devletin yetkililerinin de böyle bir haberden haberleri de olmayabilir. Yani çünkü ilginç ve bu işi bilerek yazılmış bir haber değil, işi bilerek atılmış bir manşet değil.
Anladım.
Ve Türkiye'de çok kişi bu haberi bugün televizyon kanallarında yorumluyorlar. Bizler de yorumluyoruz.
Birincisi dediğimiz gibi ilk kısmi emeklilik 50-55 yaş zaten formül değildi. İkincisi de kabul edilebilir bir durum değil. Kadınların 7200, erkeklerin 9000 gün SSK'dan emekli olması. Bakın altını çizerek söylüyorum SSK diye. Çünkü Bağkur'da zaten durum böyle şu anda. Emekli sandığında da böyle. SSK'ya da 7200 ve 9000 günü getirirseniz emeklilikte yaşa takılanları alırsınız. Emeklilikte prime takmış olursunuz.
Yani zaten diyorum ya, hani biz bunları çok defaten sizinle konuştuk birçok yayınımızda ne olabilir ne bitebilir diye. Cem Küçük bunları daha çok böyle ortaya atıp tartıştırıyor aslına bakarsanız. Yine de değerlendirelim. Şimdi kesintili emeklilik yolu diyor. Bu da sigortalıya emeklilik için kesinti seçeneği sunuyor. Çalışan kişi kabul ederse emeklilik için kalan yılları kadar her yıl için belli oranda kesinti yapılıyor. Diğer yandan bu seçenekte sabit kesinti oranının da önceden devlet tarafından belirlenmesi gerekiyor. Örneğin yıllık kesinti oranı %3 olarak belirlendiğinde emeklilik için 3 yılı kalmış birinden %9 kesinti yapılıyor. Bu kesintiyi kabul eden kişi daha az maaşla daha erken emekli oluyor.
Şimdi bu bir formüldür. Bakıldığı zaman evet uygulanabilir bir formüldür. Ancak Türkiye'de emeklilikte yaşa takılanlar sorunu çözülürken uygulanabilir bir formül müdür? Uygulanabilir bir formül değildir. Çünkü Türkiye'de en düşük emekli aylığı zaten 2500 liraya tamamlanıyor. Bakın 2500 değil, devlet 2500 liraya tamamlıyor.
Evet.
2500 liraya aylığı tamamlanan kişiye emekliliğine 5 yıl varsa şayet %15 yapar. 2500 lirayla değil de biz sizi 2125 lirayla emekli edeceğiz. Her yıl bu kesinti biraz daha düşecek. Yani 5 yıl varsa %15 kesintiyle başlayacaksınız. Her yıl %3 aylığınız artacak anlamına gelen bir formüldür. Ancak bu da Türkiye'de şu anda uygulanabilir bir düzen, bir sistem değildir. Çünkü Türkiye'de dediğimiz gibi emekli olan kişiler kendi primlerine karşı bir emekli aylığı almıyorlar. Çünkü emekli aylığı hesaplama sistemiyle beraber devletin vermiş olduğu emekli aylığının altında bir emekli aylığı bağlanıyor. Devletin belirlediği bir rakam en az emeklilere veriliyor. 1-1-2022'den itibaren de 2500 lira oldu. Geçen yıl 1500 liraydı Nisan ayına kadar. Geçen yıl Nisan ayı öncesi de 1000 liraydı. Yani 2021 Nisan'ına kadar 1000 lira olan 2021 Nisan'ından 31 Aralık 2021'e kadar 1500 lira, 1 Ocak 2022'den itibaren 2500 lira olan emekli aylığından kesinti yapmak da mümkün değil.
Evet.
Hadi emekli aylıkları yüksek olsa denilebilir ki %3 yıllık keselim. Her yıl kaç yıl kaldıysa %3 üzerine ilaveyle devam etsin denilebilir ama bu da pek mümkün olacak bir formül değil. Çünkü Türkiye'de emekli aylıkları çok düşük. Düşük olan emekli aylığından %3, %3, %3 yıllar varsa, 10 yılı varsa %30 düşük o kişiye para vermemiz, yani 2000 lira ben size emekli aylığı vereyim demeniz de çok böyle kabul edilebilir bir durum değil. Kendi yaptıklarıyla şu anda 2500 liraya yükseldi ya en düşük emekli aylığı. Kendi yaptığı tezat bir durum olur hükümetin.
Evet.
Bu da bu kadar enflasyonun yüksek olduğu, zaten emekli aylıklarının çok düşük olduğu bir dönemde çok da uygulanabilir bir durum olmaz.
Ya zaten şimdi tabii ki bu formüller bir şekilde ortaya atılıyor, bir şekilde konuşuluyor. Ben hemen arkadaşlarımıza hatırlatmak istiyorum. Bunları hiçbir şekilde desteklediğimizden değil ya da biz kendimiz ortaya atmıyoruz. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü bazen diyorlar ki siz konuşuyorsunuz, siz ortaya atıyorsunuz formülleri, siz çıkarıyorsunuz <laughs> diyen arkadaşlar oluyor. Öyle bir şey yok ama bunları da konuşmamız gerekiyor. En azından başımıza ne geleceğini öğrenmemiz gerekiyor. Bu anlamda sizi bilgilendirmek adına tabii ki bunları konuşuyoruz, tartışıyoruz. Şimdi kesintili emeklilikten sonra bir de geçici kesintili alternatif diye bir şeyden bahsediliyor. EYT'liler için uygulanabileceği tartışılan modellerden biri de kesintili emeklilik formülüne benziyor diyor. Bu seçenekte ise yine belirlenen oranda kalan yıllar için kesinti uygulanarak çalışan kişi emekli edilirken kanunda belirlenen normal emeklilik yaşı tamamlandığında daha önce uygulanmaya başlanan kesintiye de son veriliyor.
Aslında burada 5 formül denilmiş ama burada 4 tane söylemişler.
Hı hı.
%3 kesintiyle ikinci kalan yıllara göre kesinti aynı şey zaten.
Yani.
Formül olarak 5 formül demişler ama 4 tane aslında bu. Biraz önce anlattığımızda %3 kesintiyle aynı zaten.
Evet. Aynı şey. Bir de prim tamamlama modeli var. O da EYT dosyasındaki bir diğer formülse prim tamamlama olarak öne çıkıyor diyor. Bu formüle göre 9 Eylül 99 öncesinde işe girenler için ilk sigortalı oldukları tarihe göre 5000 ile 5975 gün prim günü isteniyor. Bunu tamamlayanların yaşı dikkate alınmazken böylece emeklilik imkanı doğuyor. Aslında olması gereken bu değil mi?
Ya şöyle, bu bir şaka bence. Yani Türkiye Gazetesi bugün böyle 1 Nisan şakası yapmış gibi ya da diğer Sabah gazetesi 1 Nisan şakası yapmış gibi bir haber.
<chuckles>
Yani bu haberi gazeteye yeni başlayan stajyerlere ya bir haber yapın bakalım. Yani bilmiyorsunuz etmiyorsunuz ama hadi deneyin denilmiş bir haber gibi geldi bana. Çünkü zaten yani 5000 gününü tamamlamayan emekli olabilir mi?
Yani. <chuckles>
Bu yasa çıkmasaydı da zaten 5000 gün insanlar ben 3800 günle 4300 günle emekli olayım diyen kimse yoktu zaten.
Tabii.
Yani inanın ben şunu görüyorum Şebnem Hanım. Şimdi biz bunları konuştuk. Bunlar uydurma. Bunlar koskoca koskoca gelenek, yani geçmişi olan gazetelerin Türkiye'de ne kadar küçüldüklerini, ne kadar işe yaramaz duruma geldiklerini gösteren haber.
Hı hı.
Bu kadar uydurma bir haber, milyonlarca kişiyi ilgilendiren, milyonlarca kişinin sabırsızlıkla beklediği ciddi bir konu ancak bu kadar sulandırılabilir.
Hakikaten öyle oldu. Yani hakikaten
Ya bundan daha fazla sulandırma yapın deseydiniz bunun dışında başka bir şey yapamazlardı. Bu biraz ayıp da bir durum. Yani kişiler
Tabii ki öyle. Kabak tadı verdi yani.
bu gazeteleri insanlar para verip alıyor. Yani insanların para verip aldığı bir gazeteyle insanların duygularıyla oynamak, onların beklediği haberi bu kadar sulandırmak.